Selamünaleyküm. Ben Adem Esen, Esen Dedektör'den. Arkadaşlar yeni çıkardığımız yeraltı görüntülemeler var. Alan taramalı gladiometre, 3D görüntüleme, pulse görüntüleme, bunların biz videolarını çektik. Şimdi arkadaşlar yeraltı görüntüleme olarak iki model daha çıkardık. Çok güzel oldular bunlar. Şimdi bunların biz koronadan dolayı zaman fırsat bulup da videolarını çekemiyoruz. Hava şartları da çok kötü İzmir'de. Yakında ben firmayı Antalya Alanya'ya götürüyorum. Orada da bizim şirketler var. Zaten önceden de oradaydım. Firmayı oraya götüreceğiz. Orada çok güzel test yerleri var. Çünkü İzmir gibi artık doğada yer kalmadı. İzmir çok iç içe oldu. Rahat davranamıyoruz. Bütün cihazların videolarını çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar cihazımızdan ben biraz bahsedeceğim. Cihazımızı göstereceğim. Şimdi cihazımız gladiometre hassas dikey sensörlü. Çok özel bir program var. Şöyle sadece cihazın aparatlarını, cihazın kendisini göstereyim. Daha sonra videolarını da göstereceğim arkadaşlar. Cihazımızın maksimum derinliği 8 metredir arkadaşlar. Ama bu 8 metre toprak yapısına göre, toprağın bulgularına göre, toprağın mineraline göre, dolgu toprak, baskılı toprak, kütle, zemin, bunlara göre metrajlar düşüp çıkacağı için biz 6 metreye kadar falan maksimum diyebiliyoruz. Ama normalde 8 metrelere kadar bu cihaz çekimini yapabiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bastonumuz var arkadaşlar. Terazili bir bastonumuz var. Çekim yaparken düz tutmanız anlamında. Şurada bir düğmesi var. Bastığınızda direkt bu bilgisayara görüntü atıyor. Burada ana kasası var arkadaşlar. Bunu açayım bir kere. Bakın burada frekans verileri ve şarj göstergeleri var. Şu an baston takılı olmadığı için ötüyor. Burada şarjı var. Burada cihazın kendi şarjı var. Burada bilgisayarın şarjı var. Bu bilgisayarımız zaten ana kasa dediğimiz gibi. Bu baston, bu ana kasayı tutup aynı zamanda bastonu da tutuyorsunuz. Sol elinizde ana kasa, sağ elinizde baston. Her bastığınızda 40 santimde her bastığınızda direkt canlı yayın 3D olarak bilgisayara görüntü atabiliyor cihazımız. Bu cihazımızın zaten çantası hepsi içine sığabiliyor. Bilgisayarımız ana kasa, bu ana kasa bilgisayar hepsi çantamıza sığıyor. Şarjların içine koyuyoruz. Çantamızı kapatıyoruz. Çantamızı biz kendimiz yaptırmadık. Bilgisayar şeyden, internetten aldık. Çok da ideal oldu yani arkadaşlar. Su geçirmez bir çantası var. Dediğim gibi arkadaşlar cihazımız bu. Yeraltı görüntüleme bu. Gradyometre çok ama çok güzel bir görüntü alabilme özelliği var. Dediğim gibi arkadaşlar dikey hassas sensör çok güzel görüntüler alabiliyor. Yani bastonumuzun içindeki sensör sıradan bir sensör değil. Bunu an beyan canlı çekimleri yapıp videolarını yapacağız. Diğer cihazların da ben paylaşımlarını yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlere de basın. Videolarımız size bildirim olarak gelsin. Yeni videolarımız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben telefonumu vereyim. 537 582 77 16. Sağ olun arkadaşlar.